Biri evimin farklı yerlerine notlar bırakıyor. Yeterince masumane başlamışlardı. İlk mesajda anahtarını almayı unutma yazıyordu. Yapışkan bir notun üzerine garip bir el yazısıyla yazılmıştı. Buzdolabımın kapısına yapıştırılmıştı. Hemen dikkatimi çekti çünkü o zamanlar yalnız yaşıyordum. Böyle bir hatırlatma yazdığımı hatırlamıyordum ve el yazısı benimkiyle ya da tanıdığım birininkiyle uyuşmuyordu. Not üzerine düşünmeye zamanım olmadığı için onu çöpe atıp işe gittim. İkinci not birkaç gün sonra mutfak tezgahımın üzerine bırakılmış olarak geldi. Yapışkanlı not bu kez pembeydi ama üzerinde yine aynı kendine özgü tuhaf el yazısı vardı. Öğle yemeğini evden götür. Tedirgin olmuştum. Normal bir insan bunu polise bildirebilirdi ama o sırada büyük bir depresif dönemden geçiyordum. Arkadaşlarımdan ve ailemden uzakta yeni bir şehre taşınmıştım ve kısa sürede nefret ettiğimi fark ettiğim ve maaşı yeterli olmayan yeni bir işe başlamıştım. Evde yalnızdım ve iş bütün zamanımı alıyordu. Polisin ciddiye almayacağından emin olduğum bir ihbarda bulunmak bir yana, her sabah yataktan kalkmakta bile zorlanıyordum. Daha da stresli bir halde notu buruşturup attım. Daha büyük problemlerim vardı. Yine de kendim için küçük bir öğle yemeği hazırlayıp paketledim. Normalde üşenip iş yerindeki kafeterya yemeklerini yerdim. Ancak o gün notu dinlemeye karar verdim. O gün kafeterya kapalıydı. Kafeteryanın ana buzdolabı dün gece durduk yere bozulmuş ve içindeki dondurulmuş yiyeceklerin çoğu erimiş. Yönetim o gün için kapatmanın daha iyi olacağını düşünmüştü. Haberi öğrendikten sonra mideme bir huzursuzluk hissi yerleşti. Sanki not bunu önceden biliyor gibiydi. Notlar sonraki haftalar boyunca devam etti. Genellikle rastgele günlerde ortaya çıkıyorlardı, bir günde 3'ten fazla not gelmiyordu. Hepsi evimin belli yerlerine bırakılmıştı, hepsi yapışkanlı notlar halindeydi ve o alışılmadık tuhaf el yazısıyla yazılmışlardı. Gittikçe daha detaylı olmaya başladılar. Bugün işten dönerken çevre yolunu kullanma. Akşam tam o saatte zincirleme bir trafik kazası olacak. Janet ofiste sana kurabiye ikram edecek. Kibarca reddet. Gıda zehirlenmesi geçirirsin. Marie diyet yapıyor. Kilo verdiği için ona iltifat et. Senin hakkında iyi şeyler düşünecektir. Elbette doğru olup olmadıklarını görmek için notları test ettim. Ne? Zaman tavsiyelerini göz ardı etsem, beni uyardıkları şeyler hep gerçekleşti. Bir gün not yanıma şemsiye almamı söylüyordu ve ben bilerek almadım. O günün hava tahmini tüm gün güneşliydi. Bu yüzden normal bir insan yanına şemsiye almayı düşünmezdi ama o akşam arabama yürürken aniden yağmur bastırdı ve sırılsıklam oldum. Notlar hakkında aklımda çok fazla soru vardı ve bu cevapsız sorular kafamı kurcalayıp duruyordu. Karşılık olarak notlar yazmayı ve onları dışarıda bırakmayı denedim ama asla bir yanıt alamadım. Sanki notu yazan beni bir şekilde duyuyormuş gibi evde yüksek sesle konuşmaya ve sorular sormaya başladım ama bu da bir işe yaramadı.
Ara sıra not yazanı notlarını bırakırken yakalayıp yakalayamayacağımı görmek için garip saatlerde eve girip çıkmaya başladım. Ama onları hiç yakalayamadım. Daireme gizli kameralar yerleştirmeyi denedim. Ancak ertesi gün her bir kameranın tamamen sökülmüş bir şekilde, yanlarında bir not ile mutfak masasının üzerine bırakılmış halde buldum. Bunu bir daha asla yapma. Ondan sonra notlar gelmemeye başladı, bu da beni derinden üzdü. Notlara alışmıştım. Hatta onlara güvenmeye başlamıştım. Son birkaç ay içinde yaşam tarzımı hem zihinsel, hem maddi, hem de sosyal olarak önemli ölçüde iyileştirmişlerdi. Onların tavsiyeleri sayesinde ofiste arkadaş edinmeye başlamıştım ve hayatımda ilk kez biraz popüler bile olmuştum. Notlardan önce benimle pek ilgilenmeyen yöneticilerim artık varlığıma değer veriyor ve projeler hakkında fikrimi soruyorlardı. Hatta terfi alma ihtimalim bile vardı artık. Notlar olmadan bunu başarabilir miydim? Kulağa ne kadar tuhaf gelse de notları bir arkadaş gibi görmeye başladım. Ya da daha çok koruyucu bir melek gibi. Nereden gelmiş olurlarsa olsunlar, her zaman beni koruyorlardı. Onlar olmadan gelecek aniden bilinmez ve tehlikeli oluyordu. Keşke notlar tekrar belirse de olası küçük sıkıntılardan tekrar korunsam diye düşündüm. Ertesi hafta banyo aynamda parlak yeşil bir yapışkan not belirdi. Anneni aramayı unutma. Bugün onun doğum günü. Neredeyse ağlayacaktım. Notların sahibini araştırmayı bırakıp her şeyi olduğu gibi kabul etmeye karar verdim. Depresyonum geçmeye başladı. Artık kendimi eskiden olduğum gibi hissedebiliyordum. Kendime güvenim arttı ve uzun zamandır ilk kez hayatımın düzene girdiğini hissettim. Dışarı çıktım, arkadaşlarla takıldım ve hatta evimi temizlemeyi bile başardım. Bir şekilde bir kız arkadaş edinmeyi de başardım. Adı Amanda'ydı. Arkadaşlarımla dışarı çıktığımda onunla bir barda tanıştım. Tüm bunların en iyi yanı, ilk defa benden hoşlanan biriyle tanışmıştım. Ayrıca fiziksel olarak, sırtına kadar uzanan uzun kumral saçları ve açık kahverengi gözleriyle muhteşem görünüyordu. Gülüşü çok güzeldi ve sürmeyi sevdiği meyve aromalı parfüm, sarhoş ediciydi. Saatlerce sohbet edebileceğiniz ve asla konuşacak konunun bitmeyeceği türden bir kızdı. İlişkimiz henüz yeniydi, bu yüzden tüm geleceğimizi kafamda planlamamaya çalışıyordum. Ama o kadar sevimliydi ki kendimi tutamıyordum. Bir ara ona notlardan bahsetmeyi düşündüm. Hep birilerine anlatmak istemiştim ama şimdiye kadar anlatacak kimsem olmamıştı. Ancak deli olduğumu düşünmesinden korktuğum için söylememeye karar verdim. İlişkimizin bu kadar başındayken böyle riskli bir hamle yapmanın bir anlamı yoktu. Ayrıca notların tekrar kesilmesinden de korkuyordum. Amanda'nın en büyük hobisi yemek yapmaktı ve beni cumartesi günü kendi deyimiyle dünyadaki en iyi spagetti için evine davet etmişti. İlk kez onun evine gideceğim için çok heyecanlıydım. O akşam buluşma için hazırlanırken keyfim yerindeydi.
Bunun ne kadar güzel olacağını düşünerek mutlu bir şekilde kendi kendime mırıldandım ve anahtarlarımı almak için aşağı indim. Mutfak tezgahının üzerinde yeni bir yapışkanlı not vardı. Kız arkadaşından kurtulmalısın. Beynim bir an durdu. Bir kez, iki kez, üçüncü kez okudum. Kelimeler beynimde yanıp sönüyordu ama her seferinde bir hataya rastlıyordum. Notu yere bıraktım ve yutkundum. Midem bulanıyordu. Endişeyle arabama gittim ve sürmeye başladım. Notu düşünmemeye çalıştım ama kelimeler zihnimde dönüp duruyordu. Kız arkadaşından kurtul. Notlar beni daha önce hiç hayal kırıklığına uğratmamıştı ve bildiğim kadarıyla her zaman benim yararımaydı. Ama belki bu sefer yanılıyorlardı. Belki de kelimesi kelimesine uygulanmaması gerekiyordu. Kurtulmaktan kastı ayrılmak mıydı yoksa öldürmek miydi? Yol boyunca kafamda sürekli notu dinlememek için bahaneler uydurmaya başladım. Yüzümü kontrol etmek için güneşliğimi indirdim ve parlak yeşil yapışkanlı bir not aynanın yanında belirdi. Buz kestim. Notlar daha önce evimin dışında hiç görünmemişti. Ellerim titreyerek notu aldım ve okudum. Amanda'yı öldür. Torpidodaki silahı al ve onu vur. Telaşla torpido gözüne baktım. Gerçekten de torpido gözünde güvenlik amacıyla bir tabanca bulunduruyordum. Bunun olduğuna inanmak istemiyordum. Yine notu görmezden geldim ve mesajı zihnimden atmaya çalışarak Amanda'nın evine doğru yürüdüm. Ben zili çaldıktan hemen sonra kapıyı açtı. "Hey, naber?" Parlak bir gülümsemeyle söyledi ama yüzümü görünce gülümsemesi düştü. "İyi misin Geri, sorun ne?" Endişeyle sordu. "Yok bir şey." Gülümsemeye çalışarak yalan söyledim. Aslında sanırım biraz karnım ağrıyor." Evinin içi oldukça şirindi ve beni mutfak masasına götürürken endişeyle bana baktı. Sonra elimi tuttu ve rahatlatıcı bir şekilde ovdu. "Eğer kendini spagetti yiyecek kadar iyi hissetmiyorsan, başka zamanda yiyebiliriz. Bunun için endişelenme. Mide ilacı ya da başka bir şey ister misin?" Gülümsedim. Basit bir mide ağrısı için bu kadar endişelenmesi ona yeniden aşık olmamı sağladı. Kalbim hem aşk hem de suçluluk duygusuyla çarpıyordu. Pişmiş spagettinin kokusu da son derece iyiydi ve her ne kadar kötüysen sonra yeriz dese de, tazeyken yesem daha iyi olur diye düşündüm. "Ben iyiyim tatlım. Muhtemelen bugün fazla bir şey yemediğim için karnım ağrıyor." Spagettini dört gözle bekliyordum. Gülümsemesi tekrar geri döndü. Bir şeylere bu kadar hızlı gülümsemesini hep sevmişimdir. "Peki o zaman sana bir kase getireyim." Mutfağa doğru gitti. Arkama yaslandım ve ellerimi ceplerime sokarak iç çektim. Bir kağıt kırışıklığı hissettim. Kağıdı sağ cebimden çıkardım. "Sandalyeni al ve kafasına vur." Notu sağ cebime geri koyarken nefesimi kontrol etmekte zorlandım. Sol cebimde de bir kağıt hissettim ve yapmamam için bağıran zihnime rağmen kağıdı çıkardım ve aslında birbirine buruşturulmuş iki not olduğunu fark ettim. Titreyerek ilk notu açtım. "Spagettiyi yeme, zehirli." "Ne oldu Geri?" Arkamdan Amanda sordu. Neredeyse yerimden sıçrayacaktım.
Notları sol cebime geri tıkıştırdım. Sadece cebimde olduğunu unuttuğum, İşten gelen bir not. Garip bir sesle söyledim. Kaşlarını çattı, bir şey söyleyecekmiş gibi baktı ama sonra vazgeçti. "Al bebeğim," dedi nazikçe ve bana bir kase spagetti uzattı. Aşırı iyi görünüyordu. O da kendi kasesiyle yanıma oturdu. Başını ellerinin arasına aldı ve heyecanla, beklentiyle bana baktı. Ben de ona boş boş baktım. "Tadına baksana artık," dedi, benim kaseme doğru işaret ederek. Çok özür dilerim, gerçekten tuvalete gitmem gerekiyor. Ayağa fırladım ve onun banyosunu aramaya başladım. O da peşimden geldi, kafası karışmış görünüyordu. "Geri, neyin var? Garip davranıyorsun." Doğru kapıyı bulduğumda içeri girdim ve kapıyı arkamdan kilitledim. Arkamdan kapıyı vurmaya başladı. "Geri, Geri, cidden, neyin var senin? Karnın o kadar mı ağrıyor? Konuş benimle Geri, lütfen." Geri geri gidip banyo duvarına yaslandım. Sonra da yere çöktüm. Sol cebimden iki notu tekrar çıkardım. Bu kez ikinci notu okudum. Kalbim sıkıştı. O Amanda değil.